Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddin. فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Allahu Ekber. Sadakallahu aliyyul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dinleyenlerim, bugünkü konumuz kandil. Kandil yoktur diyenler var. Bid'attır. Böyle bir şey dinde yoktur. Kur'an'da namaz yoktur diyenler var. Cuma bu memlekette kılınmaz diyenler var. Teravih yoktur diyenler var. Akıllarına ne geliyorsa söylüyorlar. Acıyorum bunlara. Yazık, günah, ayıp ya. Yazık, günah, ayıp. Her türlü fuhşiyat, ahlaksızlık, vurgun, kötülük sokakları bile kaplamış durumda. Hiçbir tanesinin dili bunlardan bahsetmiyor.
İslam'a nasıl hizmet ediyorsunuz ben anlamıyorum. Allah'ın haram kıldığı hemen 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 birçok şey işleniyor harıl harıl. Bunlarla ilgili hiçbir şey söylemiyorsunuz. Kandil nedir? Şimdi onu size anlatayım. Estağfirullah. Nur suresi otuz beşinci otuz altıncı ayetleriyle ilgili. Allahu nuru semavati vel ard. Mesele nurihi kemişkatin fiha misbah el misbahu fi zücace. Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor ki ben göklerin ve yerin nuruyum. Teşbihten hata olmasın. Yani göklerin ve yerin kandili benim nurumun kendisidir. Doğru. Hadi gel inkar et bakalım. Kandil var mı yok mu? Kandil ezelden ebede kadar vardır, var olacak. Allah'ın başlangıcı ve sonucu yoktur. Allah var oldukça ki var olacaktır. Kandil de vardır. Bunun nuru kandildir. Aklınızı başınıza toplayın. Millet senede dört beş defa çoluğuyla, çocuğuyla, hanımıyla koşuyor camiye. Allah desin, peygamber desin, kucaklasın, tanısın. Yoktur efendim böyle bir şey. Haram yerlere koşarlarken hiçbiriniz bir şey demiyorsunuz. Ya. Ne diyor bu Cenab-ı Hak? Meselü nuri kemişkatin fiha misbah. Kandil yuvası olan bir yerde, yani üzerinde bir şey var, onu kuruyan gibi içinde ışık saçan bir nur. Ne diyor? El misbahu fi zücace. O kandil bir cam, fanus içinde düşünün, bir cam. Bu cam nasıldır? Bütün kainat ve mükevvenatı aydınlatacak, nurlandıracak, hidayete erdirecek, hayat bahşedecek Allah'ın nurunun yayılmasıdır. Cenab-ı Hak böyle diyor. Bu kandil böyle bir kandildir. Nurun ala nur. Nur üzerine nurdur. Yani onun benzeri yok. Cenab-ı Hak anlayalım diye böyle tarif ediyor. Yoksa Cenab-ı Hak haşa bir kandil değildir kendisi. Nurunu kandile benzeterek bize ne diyor? Ve yadribullahu emsalu linnas. Allah insanlara misaller getirir. Yani anlayasınız diye bize böyle anlatıyor. Ama kandil Yüce Allah'ın nurunun ta kendisidir. Allah vardır, var olacaktır. Kandil de var olacaktır. Her namaza giderken giden insan kandil kutlaması yapmıştır. Anlatacağım. Anlatacağım efendim.
Yehdillahu li nurihi men yeşâ. Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor, bu kandilin nuruyla dilediğimi hidayete erdiririm diyor. Kandilsiz hidayet olmaz. Allah'ın nurunu önünüze almadan, onunla yürümeden, onunla görmeden, onunla hareket etmeden nereye gidersiniz? Amerikalılar tam Mars'a kadar araç yolluyor. Allah'a gidemiyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki ve fî enfusikum efelâ tubsirun. Ben içinizdeyim, hala görmeyecek misiniz? Amerika içindeki Yüce Rabbini göremiyor ama tam Mars'a kadar görmeye çalışıyor. Beyin yok. Süfeha. Aklını çalıştırmayanlara Cenab-ı Hak beyinsiz diyor. Şeytandan daha zeki hiçbir varlık yok Allah'tan sonra. Ama aklı yok. İmanı yok. Ya şeytan öyle bir zeki ki bakın dünyanın dörtte üçünü kendisi gibi yaptı. Kendisine ordu yaptı. Kendisini onlara imam yaptı. Bu kadar zeki. Ama gideceği yer onların imamı olarak, önderi olarak cehennemdir ve arkasına takılacaklar da onlardandır. Peki bu kandil başka nerede vardır? Her yerde var da nasıl? Deniz balığı neresindedir? Söylemeye gerek var mı? Her yerindedir. İçinde hatta. Yüce Allah'ın da tecelliyatı hepimizin her yerinde mevcut. Ya siz ondan kendinizi arındırmaya çalışırsanız, kalkışırsanız şeytanı kendinize imam yapmış olur ve direkt cehenneme gidersiniz. Fi buyutin ezinallahu en turfa'a ve yuzkera fiha ismuhu yusebbihu fiha bil gudubi vel asal. O kandil benim ismimin anılmasına ve yüceltilmesine izin verdiğim yerlerde sabah ve akşam beni zikredenlerin bulunduğu yerde yakmışımdır diyor. O kandil oradadır. Bu da nedir? Kabe-i Muazzama'dır, Mescid-i Nebevi'dir, camilerdir. Allah'ın izin verdiği, herhalde Mescid-i Dırar'a da izin verecek hali yok ya. Davullu zurnalı karnaval yerlerine de izin verecek yok ya. İzin verdiği yerler onun isminin anıldığı, zikredildiği, ona ibadet ettiği yerlerdir. O da mescitlerdir birinci sırada. Her anılan yer onun kandilinin yakıldığı yerdir. Kandilsiz cami olmaz. Kandilsiz ibadetgah olmaz. Cenab-ı Hak diyor ki oraya girenler kandil yapmıştır. Kandil orada. Benim benim nurum orada.
Siz senede beş defa kandil kutlamasına müsaade etmezsiniz. Allah her gün beş defa her gün müminlere kandil yaptırıyor. Kandil yoktur efendim. Hadi bakalım. Yazıklar olsun size. İşte Kabe-i Muazzama, Mescid-i Nebevi ve bunun şubeleri olan her yerde Yüce Allah'ın bu kandili müminleri münevver hale getiriyor. Nurlandırıyor. Başka? Dünyada kandil insanlara özel. Ne diyor Cenab-ı Hak? Ya eyyühellezine amenüttakullah. Ey iman edenler, Allah'a saygılı olun. Ve aminu bi rasulihi. Ve onun peygamberine de iman edin. Yu'tikum kifleyni min rahmeti, ki ben de size iki kat, kat kat rahmetimle muamele edeyim. Başka? Ve yec'al lekum nuren temşune bihi. Sizin gözünüze öyle bir kandil takayım ki onunla gerçeği göresiniz, farkı fark edesiniz, ta ahireti, cenneti, cehennemi görüyor gibi iman edesiniz, beni görüyor gibi kayıtsız şartsız teslim olasınız ve bana sarılıp, bana gelip ahirette de benim cemalimle müşerref olasınız. Öyle bir göz vereceğim size. Eğer siz bana saygılı olursanız ve Resul-i Zişanıma iman ederseniz. İki rahmet, rahmetle üzerine rahmetle muamele ederim. Size de böyle bir gözünüze öyle bir kandil takarım. Gören göz. Kafirler bakıyorlar, göremiyorlar. Ama mümin hem bakar hem görür. Neyle? İşte bu kandille. Başka? Böyle olursanız ve yagfir lekum. Aynı zamanda sizi bağışlarım, bağışlarım. Kandilsiz olanlara bağış yok. Ya Allah'ın nurunu almayanlara bağış olur mu? Şehirde kandil. Şehirde kandil ne demek? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği zaman Medine'nin ismi neydi? Yesrib'ti, Yesrib. Allah Resulü oraya gelince ilk defa dünyada Medine, insanların medenice yaşadığı, özgürce yaşadığı, insanca yaşadığı, paylaştıkları, kardeş oldukları, barıştıkları, hiçbir kötülüğün olmadığı şehrin adına Medine, Medine. Ya Yesrib Medine oldu. Kiminle? Şimdi onu anlatacağım. Esas meseleye geliyorum. Medine. Sonra ne oldu? Medine-i Münevvere. Kandillenmiş Medine. Hem medeni yer hem de her tarafı Allah'ın nuru ile aydınlanmış yer. Ya Medine-i Münevvere demiyor musunuz hepiniz? Başka? Medinetün Nebi, peygamber şehri. Başka?
Harameyn, dokunulmaması gereken, hürmet gösterilen yer da asr-ı saadet. Ya mutluluğun zirveye çıkarıldığı, ilahi kandillerin her tarafı insanları nurlandırdığı, bütün kötülük ve pisliklerin ortaya kalk, ortadan kalktığı saadet devri, mutluluk devri. Görüyor musunuz? Neyle oldu bu? Şimdi onu söyleyeceğim. Muhammed Kandil'in yeryüzündeki temsilcisidir bir manada. Muhammed Kandil'dir. Ayet efendim. Ya eyyühen nebiyyü. Ey Nebi, ey peygamber. İnne erselnâke. Biz seni gönderdik. Şahiden, bir şahit olarak. Ahirette peygamber size şehadet, şahitlik yapacak. Ve mübeşşiren ve neziren, müjdeleyici ve uyarıcı. Cennetle müjdeleyici, Yüce Allah'ın cemaliyle müjdeleyici, iyilikle müjdeleyici ama azapla, cehennemle sizi uyaran bir peygamber gönderdim diyor. Evet, senin görevin bu diyor. Ve dâyen ilallah biiznihi. Benim iznimle insanları bana davet eden bir kimsesin. Başka esas meseleye geldim. Ve siracen münira. Ey Nebim, ey peygamberim, sen nur saçan, ışık saçan bir kandilsin. Nedir o kandil? Kur'an-ı Kerim'dir. Yani peygamber Yüce Allah'ın tarif ettiği gibi cam fanus, cam yapı, içinde ışık saçan Kur'an. Siracen münira, ey Nebim, ey peygamberim, sen bütün alemleri rahmetle alemlere gönderildiği gibi bütün alemleri Kur'an'la aydınlatan bir kandilsin diyor. Hadi kandil yoktu. Peygamberi tanıyın ya. Allah'ın ne dediğini Allah'ın rızası için anlatın ya. Millet koşuyor. Hani peygamber Medine'ye girerken zavallı insanlar, ondan sonra garip insanlar, Yahudilerin elinde adeta efendime söyleyeyim ekonomik sıkıntı çeken o Medineliler belli bir yere geldiler. Seniyetül Veda denilen tepenin hemen yakınında efendim şenlik yaptılar. Ay üzerimize doğdu Seniyetül Veda'da diye şenlik yaparak peygamberi karşılayıp kucakladılar. Niye peygamber men etmedi onları? Biz o manada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la tanışalım, ahlakından yararlanalım. Cenab-ı Hak ne diyor? Sebbihuhu bükreten ve asile. Sabah ve akşam onu anasınız diye. Ona saygılı olasınız, destek olasınız diye.
Kandil gecesi de biz peygambere anıyoruz. Gerçek kandil budur işte. Niye mani olursunuz? Niye yoktur diyorsunuz? Niye bid'attır diyorsunuz? Şimdi bir adam binlerce insanı şuraya toplasa, Allah'ı ansa, zikretse, efendim bu Kur'an'da yok bid'attır diyebilir misiniz? Allah'ı anmaya her davet eden veya yapılan her topluluk Kur'an'da vardır. Cenab-ı Hak demiyor mu? Kainat ve mükevvenat, gökler, yer ve içinde bulunan her şey Allah, Allah, Allah diye zikrediyor diyor. Demiyor mu? Ayet-i Kerime efendim. E siz senede beş defa ondan sonra koşup Allah ve Muhammed demek için toplanıp sarılıp birbirinize, çoluk çocuğunuzla onu hatırlamak, gözyaşı dökmek, dökmek, ümitlenmek için toplanmanız niye bid'at olsun? Orada karnaval yok, ahlaksızlık yok, içki yok, kumar yok, fuhuş yok. Ne var? Allah var, Muhammed var. Hatırlamak var, zikretmek var. Kandil budur. Muhammed, ya ey Muhammed seni kandil olarak gönder. Siracen münira, nur saçan, ışık saçan, Kur'an'ı bütün alemlere nur olarak saçmaya seni kandil yaptım. Bitti. Öyle kandil yok, mandil yok deyip de milleti aldatmayın. Günahtır, yazıktır. Başka? Ahirette kandil. Okuyorum, ayet okuyorum. Yevme estağfirullah. Yevme la yukhzillahu nebiyye vellezine amenu ma'hum nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Ya o gün peygamberle beraber olanlara üzüntü ve keder olmayacak. Mahcup olmayacak onlar. Görüyor musunuz? Kur'an'ın nuruna tabi olmuş insan. Peygamber Kur'an'la geldi. Kur'an'la peygamber oldu. Biz de o Kur'an'a sarılıp, Cenab-ı Hak demiyor mu? Toptan sarılırız bu Kur'an'a. Ve atesimu billah, toptan bana sarılırız demiyor mu? Allah'a toptan sarılanlar ne olur? Aydınlanır. Allah nurdur. Kandil işte bu. O gün, ne günü? Allah'ın huzuruna gittiğimiz gün. O gün onlar mahcup olmayacaklar peygamberle beraber bulunanlar. Nuruhum yas'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Onların nurları, Kur'an'dan aldıkları nur, peygamberin Kur'an'la etrafı aydınlattığı nur, onların o gün önlerini, yanlarını aydınlatarak bize doğru gelecekler. Arkasından münafık, ha, yevme ned'u kullu unasin bi imamihim. O gün herkesi biz imamıyla, önderiyle çağıracağız. Bizim önderimiz kimdir?
Üsvetün hasene, güzel ahlakla gönderilmiş, kandil olarak önümüze koydu Muhammed Aleyhisselam'dır. Biz onun peşine takılacağız. Cenab-ı Hak diyor onlar her tarafı aydınlanmış vaziyette Kur'an nuruyla bana gelecekler. يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتِ. Uzatmıyorum. Ayetleri kısa kısa kesiyorum. Bugün münafık kadınlar ve münafık erkekler Müslüman nurlarıyla aydınlanarak giden Müslümanlara seslenecekler. Onlar karanlıkta, zifiri karanlıkta. Yüzleri, yüzleri katranlaşmış, üstüne kum saçılmış, elleri bağlanmış, çok müthiş bir zararlı bir halde halk olunacaklar. Yahu ne olursunuz durun da bize de o nurunuzdan biraz ışığınızdan verin de biz de gelelim. Müslüman erkekler ve kadınlar dönüp onlara diyecekler geriye dönün. Biz bunu dünyadan aldık, dünyada Kur'an'dan aldık. Muhammed Aleyhisselam Vesselam'ın tebliğiyle aldık. Dönün oradan alın. Dönme var, imkan yok. Ya kandile karşı koyanlar o gün müminlere, Müslümanlara yalvaracaklar. Bir ışık alsınlar da onlar da gelsinler. Huzur-u ilahiye gelsinler. Bizim önderimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kandil olduğuna göre, Allah'ın nurunu Kur'an'la saçan kandil olduğuna göre, biz de ona tabi olduğumuza göre ve bunu da Cenab-ı Hak bize müjde olarak aydınlanmış o Kur'an'dan aldığınız nurla huzuruma geleceğiniz dediğinize göre, dediğine göre mesele kalmamıştır. Başka? Mahkeme-i Kübra'da da kandil olacak. Eşrakatil ardu bi nuri rabbiha. Cenab-ı Hak diyor ki o gün güneş olmayacak, ay olmayacak. Mahkeme-i Kübra'yı belki trilyonlarca insanı huzuruma aldığım zaman o Mahkeme-i Kübra'yı nurumla aydınlatacağım. Sadece ben olacağım. Ya işte kandil size. Allah'ın nuru. O gün o sahayı ben nurumla aydınlatacağım. Ne zannediyorsunuz? Cennette kandil. Cennette de öyledir. Nur olan Allah o gün güneş, ay falan orada olmayacak. Ve nurlanmış, kandillenmiş müminler vucuhun yevmeidin nadira ila rabbiha nazira. Yüzleri pırıl pırıl yanacak ve nur saçan, nur olan Allah'ına bakacaklar, görecekler. Kandilin ne olduğunu gördünüz mü? Ezelden ebede kadar kandil vardır. Bırakın Müslümanlar Her namazla ne dedi Cenab-ı Hak? O kandili benim ismimin anılmasına ve yüceltilmesine izin verdiğim yerlerde beni sabah akşam zikredenlerin üzerine yaktığım bir kandildir. Mekan, o mekanlarda yaktığım bir nurdur. Aydınlattığım bir nurdur. Her mümin sabah ve akşam namazına gittiği zaman toplu kılınan yerde kandilini kutlamıştır. Değerli kardeşlerim, hepinizin her gecesi kandil, hatta beş vakit namazıyla kandil, her günü de bayram olsun inşallah. Son bir ayet okuyayım. Estağfirullah. Ve kâlallahu inni ma'akum le in akamtumus salah. Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor. Ben sizinle beraberim ama namaz kılmanız şartıyla. Şayet namaz kılıyorsanız ben sizinle beraberim. Ayet-i Kerime efendim. Cenab-ı Hak bu hükmü koymuş. Namazsız kandil olmaz, namazsız münevverlik olmaz, namazsız cennet olmaz, namazsız Yüce Allah'ı tanımak mümkün değildir. Melekler ne diyor? Ve inna lenahnu safun ve inna lenahnu musabbihun. Biz saf saf dururuz ve hepimiz Allah, Allah, Allah diye zikrederiz. İşte toplum namazların kılındığı yer meleklerin saf düzenine katılmaktır. Kandil böyle kutlanır, böyle yerlerde kutlanır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Milletimizi, memleketimizi hidayetle, sağlıkla, bolluk, bereketle, barışla serfiraz kılsın. Şunu da söyleyeyim. İsrail kafiri kudurmuş durumda. Cenab-ı Hak kahrını arasın inşallah. Bunun kahrı neyle olur biliyor musunuz? Şimdi bir kimse ülkemize kıtalar arası nükleer başlıklı füzeler kazandırdığı an elli yedi İslam ülkesinin bütün ibadetinden daha belki fazla sevap kazanır. Böyle insanların bir an evvel bu işi gerçekleşmesi için dua ediyorum. O hususta gayret sarf edenlerin de alınlarından öpüyorum. Vatanınızı ve dininizi sevin, birbirinize kardeş olun. Lillahi Teala'l Fatiha. Kapattın mı?